Evet değerli dostlar, temcit pilavı gibi eski solcu dostlar, Perinçek artıkları, Erdem Atay, Bartu Soral dönüp dönüp kendilerinin yazılarımdan çekip alıp bağlamından koparttıkları yazılarla bizi FETÖ'cü yapmaya uğraşıyorlar ama tabii ki nafile. Ben Bartu Soral'ın ve Erdem Atay'ın ve onun gibilerin geçmişine baktığımda, geldikleri geleneğe baktığımda, Rusya ve Çin'in peyki yapılmak istenen Türkiye'nin, e, Türkiye'ye ve Türk milletine ihanet edecek bir ideolojiden artan e, rüzgara göre ve devre göre şekil alan, Türkiye'de kendi kirli emellerini ve gizli ajandalarını Atatürkçülük ve Kemalizmin arkasına saklayan vicdansız sözde gazetecilere seslenmek istiyorum. Erdem Atay, kesip kesip yapıştırdığım bütün yazılarımın e, inkar etmedim, benim yazılarım olduğunu söyledim. Tek tek bütün e, sevgili okurların, takipçilerin yazıyı tekrar okumalarını rica ediyorum. Örneğin Gaffar Okan'ı şehit görmediğimi, ülkücülere yaptığı işkenceyi anlattığımı söylüyor. Şimdi tekrar başa dönelim. E, Perinçek artığı onun için söylüyorum. Hatırlarsanız başka televizyon programlarında da on iki Eylül öncesi polisin ikiye bölündüğünü, Polder ve Polber, Pol bir şeklinde, solcuların Pol bire, sağcıların Polder'e, solcu polislere verilip işkenceyle delil üretildiğini ve bu işkence yapanları solcuların kahraman ilan ettiğini, aynı şeyin bizim tarafın da yaptığını ve bu işin de bir hastalıklı ruh olduğunu söylemiştim. İşte bu hastalıklı ruhun kalıntıları bunlar. Gaffar Okan'a şehit, yani ben Gaffar Okan'ı P K K öldürdüğü için devlet şehidi kabul ediyorum ama Gaffar Okan'ı hayırla yad etmiyorum. Çünkü ben bize işkence yapanlara karşı sempati duymak gibi bir zorunluluğum, saygı duymak gibi bir zorunluluğum yoktur. Gaffar Okan meselesini bir kenara koyalım. Cemaatle ilgili, Fethullah Gülen'le ilgili söylemlere geldiğinde benim e, bu yazılarım üzerinden yola çıktığında ben bir siyasi partide görev almış, siyasi partimizin iktidar olması için o zaman mevcut iktidarın da birlikte olduğu, Türkiye'deki bütün kurum ve kuruluşların cemaatle birlikte olduğu, cemaatin meşru sayıldığı, kanuni çerçevede yürüdüğü bir dönemde Eğer bu ol, bunsuz olmuyorsa M H P'nin iktidarı için olumlu her yapıyla yürümemiz gerektiğini veya onlara devşirilmiş iyi niyetli arkadaşlarımızın tekrar aynı duygudaşlık çerçevesinde bize gelebileceğine dair yazılar yazmış olabilirim. Buna, bunun neresi kötü ki? Sizin Cumhurbaşkanınız, devlet erkanınızın tümü bu cemaatle beraber devleti ele geçirmiş yönetirken benim böyle bir yazımdan fırtına koparmanın iyi niyetli bir yaklaşım olduğunu asla düşünmüyorum. Evet, bu arkadaşlar kendi devrimci yoldaşlarını, katillerini masumlaştırmak için senarist, yazar, entelektüellik adı altında Türk milletine yeniden paketleyip sunarken ülkücülere karşı olan düşmanca hasımlı duygularından asla vazgeçmediler. Habererk'in on sekiz yıllık yayın hayatında solcu yayın kuruluşlarının tümü faşist katillerin yuvası diye Habererk'i ve hamisi İsmail Türk'tür diye boşuna e, anlatmadılar. Evet, bu solcu eski Perinçek kalıntılarının Türkiye'de öğrendiği bir şey var. Gürültü çıkarmayı iyi beceriyorlar. İnterneti ve sosyal medyayı iyi kullandıkları da aşikar. Burada Engizisyon mahkemeleri kurup beni karalamak, benim üzerimden Ümit Özdağ'ı karalamak, Zafer Partisi'ni karalamak onların haddine değildir. Onlara biz her türlü cevabı verebiliriz. Ancak kendilerinin deyişiyle biz faşist katillerden, faşistlerden intikamımızı Zafer Partisi'nin içine girerek kendi kurdukları yuva içinden alacağız dediğini de biliyorum Bartu Soral. Bunu da duydum. Bizi mafyacılarla resim çekindiğimizi vesaire söylüyor. Kendisi e, partide onlarca şahit vardır. Mafyacılarla insanları tehdit etmeye kalktığında ben orada dur Bartu demiştim ona. Şimdi e, ekonomist diye geçinen arkadaş e, bizim ekonomi genel başkan yardımcısı Aslan Yaman'ın eline vallahi su bile dökemez. Evet, geçmişin artıkları, ülkücülere yaptığınız düşmanlık ancak bizi güçlendirir. Saygılar ve sevgiler.